tek damla su damlası o şeyin içinde DNA'nın içinde her türlü bilgi, bilgi var. Mi? Mesela onun sistemli bir şekilde gerektiği yerde çalışması. Mesela gözyaşı beze de üretiyor vücut. Asit sıvısı da, mide asidi de üretiyor. Yani mide asidi biliyorsunuz çeliğe eritiyor. Göz göz e, yaşı sıvısı da oradaki antibakteriyel özelliği var. Da, oradaki şeyleri öldürüyor, temizliyor orayı. Şimdi yanlış yerde üretilse her hücrede bu biliyor, bu bilgiye sahip. 100 trilyon hücrenin her hücresi bu bilgiye sahip. Bunu üretebilir. Ama oraları kapatılıyor. Değil mi? O genler kapatıldığı için orada üretilmiyor. E bu yani bunun sistemini yapan kim o zaman? Değil mi? gerektiği yerde, gerektiği şartlarda gerektiği kadar üretimini sağlayan kim? O, benim asidi. haberim yoksa evet. bunun sağlayan üstün bakıl var. O da yüce Rabbimiz Allah yani inşallah. Identity gözlü üretirse. Gözlemiş ama. olmaz herhalde yani. <laughs> yani mide asidi üretilmeyi bırak. Mide asidin karşısında mukos sıvısı var midenin altında. Normalde mideyi de eritir mide sıvısı. Asidi. Tam, tam, o orası, o, sıvısı tam o anda yani yemeği eritecek o şey tam da yemek gelecek ki o asit işlesin. Tam o arada da mukos sıvısı devreye giriyor. O da mideyi koruyor, içi kaplıyorsun böyle inanılmaz bir. O asitten de etkilenmiyor yani çeliği eritiyor, o sıvıdan sıvıyı eritemiyor. Hatta mideyi de. Çok asit muhteşem bir sistem bu. Hücrenin içinden asit oluşup da dışarı salınmıyor çünkü hücrenin içinde birleştirmiş olsa o hidrojenle evet. e, kloru bu sefer hücre kendisini parçalamasına Parçalıyor. yol açar. Onun için ikisini farklı dışarıda yönleri, ikisi dışarıda. dışarıda birleşiyor. O sıralarda da mukus olduğu için salgılama yapan hücre dair bir şey oldu. Maşallah, maşallah. Yani onu diyor. Eğer içinde yani hücre salgılıyor ya, hücresi de çok akıllı bir şekilde birbirini önce gönderiyor, birini sonuna gönderiyor. Dışarıda birleşiyor, ondan sonra tabii o besinleri eritiyor. Yoksa bu sırada sindirim olmazdı. Tabii. Yani evet. o da için gerekli. Evet. zaten aslında e, tüm bu sistemin tam da olması gerektiği zaman, ihtiyaç duyulduğu zaman da çalışıyor olması. Evet. Ya bunu da çok iyi düşünmek lazım. Ya sürekli o asit salgılamıyor mide. Sürekli gözümüzden yaş akmıyor. Evet. İhtiyaç duyulduğu zaman da o balık mesela sürekli mürekkep üretmiyor. Ne zaman ihtiyacı var o anda o sistem, vücudundaki var olan sistem çalışmaya başlıyor. Bu da çok önemli bir konu. Yani mükemmellik aslında burada. Evet. Yani Şimdi... Tesadüfler bunu sağlamaz.